Şöhret, başarı ve sahne ışıkları. Ancak bunların ötesinde gerçek mutluluk nedir? Bugün Türkiye'nin en güçlü seslerinden ve oyuncularından biri olan Yeşim Salkım'ın hayatına derinlemesine bakıyoruz. Efsane bir kariyer, cesur kararlar ve tüm bunların arkasındaki sade bir hayat özlemi. Hikayesini dinledikçe hayran kalacaksınız. Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü Yeşim Salkım'ın ilham verici yolculuğu sizi de değiştirebilir. Yeşim Salkım, bin dokuz yüz doksanlarda Türk müziğinde ve sinema dünyasında parlayan bir yıldızdı. Efsane filmler, hit şarkılar ve dolup taşan konserler. Hem oyunculuk hem de şarkıcılık kariyerinde büyük başarılara imza attı. Eşkıya filmindeki performansı hala unutulmayanlar arasında. Ancak şöhretin getirdiği yorucu tempo onun için zorlu bir mücadele alanına dönüştü. Yeşim Salkım, yıllarca sahne ışıkları altında yaşadıktan sonra hayatta gerçek mutluluğun başka bir yerde saklı olduğunu fark etti. Sadece alkışlarla dolu bir hayatın yeterli olmadığını anlayarak kendini sorgulamaya başladı. Bu sorgulama süreci onu çok daha farklı bir yola sürükledi, doğaya ve sakin bir yaşama dönüş. Salkım, şöhreti geride bırakıp huzuru doğada aramaya karar verdi. Bugün mandalina yetiştiriciliği yaparak toprakla iç içe bir hayat yaşıyor. Bu radikal değişim onun için sadece bir meslek değişikliği değil, aynı zamanda bir ruhsal arınma süreci oldu. Kendi bahçesinde çalışarak, ellerini toprağa sürerek hayatın en saf ve basit yönlerini yeniden keşfetti. Yeşim Salkım, yaptığı bu değişimle birçok insana ilham kaynağı oldu. Gerçek mutluluk iç huzurunda saklıdır diyerek hayatta önceliklerimizi gözden geçirmemiz gerektiğini öğretiyor. Hayatın hızlı temposundan sıkılanlar için onun hikayesi önemli bir rehber niteliğinde. Salkım, kendi hayatını yeniden inşa ederek şöhreti değil, huzuru seçti. Salkım'ın bu kararları sadece onun hayatını değil, aynı zamanda hayranlarının hayatlarını da etkiledi. Sanatıyla olduğu kadar kişisel duruşuyla da örnek bir figür oldu. Bugün birçok kişi onun bu sade yaşam tercihinden etkilenerek kendi hayatlarına yeni bir yön vermeye çalışıyor. Yeşim Salkım'ın bu cesur hikayesi size de ilham verdi mi? Şöhreti bırakıp daha sade bir yaşamı seçmek size nasıl geliyor? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşarak bu hikayeyi daha fazla kişiye ulaştırmamıza yardımcı olun. Bir sonraki ilham dolu videoda görüşmek üzere.